Bu videomuzda mailbox'ımızda klasör oluştururken nelere dikkat ediyoruz bunları görüyor olacağız. Sol alanda gelen ve gönderilmiş maillerimizin hangi alanda konumlandığını görmekteyiz. Bu alanları kendimize göre özelleştirebilir, oluşturduğumuz klasörlerle de maillerimizi daha rahat bulabiliriz. Hangi alanda klasör oluşturmak istiyorsak bu alana bir kez sağ tıklayıp yeni klasör, yeni klasöre hangi ismi vermek istiyorsak ismini oluşturabiliriz. Birden fazla konu, birden fazla kişi veya departmansal olarak klasörler oluşturabiliriz. Eğer oluşturmuş olduğumuz klasörlerin alt başlıkları da var ise ilgili alana tekrar sağ tıklayıp yeni klasör diyerek örneğin gelen fatura, tekrar sağ tıklayıp giden fatura, istersek Meltem Özdemir altına insan kaynakları, yine tekrar P D K S. Bunun gibi ana başlıklar ve alt başlıklarıyla beraber klasörler oluşturabiliriz. Klasörleri oluşturduktan sonra gelen kutusuna giderek ilgili maile bir kez tıklayıp sürükleyerek ilgili klasöre bırakıyoruz. Eğer bir maili yine ilgili klasöre taşımak istiyorsak, sürüklerken bir hata yapmaktan endişe duyuyorsak, ilgili maili bir kez tıklayarak taşı alanındaki istemiş olduğumuz alanı bir kez tıklamamız o alana mailimizin taşınmasına neden olacaktır. Eğer birden fazla maili taşımak istiyorsak klavyemizdeki kontrol tuşuna basılı tutarak ilgili maillerin üzerine tıklamamız, ardından ister sürükleyerek ister taşı alanından ilgili alana taşımamız yeterli olacaktır. Eğer ilgili mailimin hem gelen kutusunda hem de eğitim klasöründe görünmesini istiyorsam, mailin üzerine bir kez tıklayarak taşı alanında bulunan klasöre kopyala alanını tıklayıp hangi maile, hangi klasöre taşınmasını istiyorsam o alanı seçip tamam dediğimde bu mail hem gelen kutusunda hem de belirlemiş olduğum ilgili klasörde bulunmaktadır.
Oluşturmuş olduğum klasörleri eğer silmek istiyorsam, silmek istediğim klasörün üzerine gelip bir kez sağ tıklayarak klasörü sil demem yeterli olacaktır. Klasörleri silerken içindeki ögelerin de silindiğini unutmayarak silinmiş ögelerin de bu alanda olduğunu bilmemiz gerekmektedir. Eğer çok fazla mail aldığınız ve daha hızlı bir taşıma işlemi gerçekleştirmek istediğiniz bir mail varsa, hızlı adımlar alanından taşıyı seçerek, klasör seç diyerek hangi alanda daha çok taşıma işlemi yapıyorsanız bu alanı seçip kaydederek mailin üzerine gelip eğitim dediğinizde otomatikman bu mailler eğitim alanına gelecektir. Kendimize bu şekilde hızlı adımlar oluşturarak da maillerin taşınma işlemlerini gerçekleştirebiliriz.